Merhabalar, herkese günaydınlar, mutlu, huzurlu haftalar. Evet, yeni bir haftaya sabah sıfır yedi elli sekizde ayın Akrep Burcu'ndaki transit seyrini başlatmasıyla Akrep Burcu enerjisiyle sezgilerimiz daha çok ön planda olarak başlangıç yapabiliriz. Transit ay Akrep Burcu'nda seyrine devam ediyorken karşımıza aldığımız kişilerin ihtiyaçlarına çok daha fazlasıyla öncelik verebilme riskimiz yüksek olduğu için biraz bizi bu iki buçuk günlük süreç içinde huzursuzluk ve karamsarlık enerjisi etkisi altına alabilir. Gün genelinde ayın Satürn'le ardından da Merkür'le oluşturacağı uyumlu atmosfer bugün bizi özellikle ileriye yönelik projelerimizde ve iletişim isteyen konularımızda fazlasıyla destekliyor olacak. Sevgili dostlar, bugünü önemli işler, görüşmeler, istek, başvuru ve talepler adına rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Yeni bir haftanın bizleri gün gün nasıl etkilediğini de merak ediyorsanız TugbaSunAkademi YouTube sayfamızı ziyaret edip videomuzu dinleyebilirsiniz. Hepimiz